Merhaba, Spring Water evsel su arıtma cihazlarında olduğu kadar endüstriyel su arıtma cihazlarında da siz saygıdeğer kullanıcılara hizmet vermekten gurur duyuyor. Türkiye'de su arıtmaya yön veren firma olan Spring Water Su Arıtma, endüstriyel ters ozmoz sistemlerinde de başarısını sizlerin desteğiyle sürdürmeye devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi günde 10 tonluk bir ters ozmoz cihazımız yanımda duruyor. Evinizde kullanmış olduğunuz membranlarda boyut bu şekildeyken endüstriyel ters ozmoz cihazlarımızdaki boyut bu şekilde. Membranın boyu ürettiği suyun kapasitesini de doğrudan etkiliyor. Şu anda elimde tutmuş olduğum membran günde 250 ila 300 litre su arıtıyor. Onun bir büyüğü ise şu görmüş olduğunuz membran. Bunun üretim kapasitesi ise günde 1 ton. Şu görmüş olduğunuz membranların ise içerisine yine 40'a 40 ebatında şu görmüş olduğunuz membranları ok yönüne gelecek şekilde yerleştirdiğimizde her birinden 5 ton su elde edebiliyoruz. Endüstriyel ters ozmoz sistemlerinde görmüş olduğunuz gibi membran kılıflarında 10 bar basınçlı suyu dolaştırmamızı sağlayan dik milli pompamız yer almakta. Dik milli pompamız sayesinde yüksek tonajlarda ve düşük iletkenlikte su elde etmiş oluyoruz. Ayrıca cihazlarımızda kullandığımız şasenin de paslanmaz çelik olması cihazın ömrünü de doğrudan etkiliyor. Görmüş olduğunuz gibi burada cihazın ürettiği ürün su miktarını, atık su miktarını debimetre yardımıyla gözlemleyebiliyoruz. Ayrıca cihaza giren suyun basıncını ve pompanın suyu ulaştırdığı basıncı da yine bu şekilde gözlemlememiz mümkün. Yine aynı şekilde cihazın üzerinde bir kontrol panosu var. Bu kontrol panosu arızanın nereden kaynaklandığını, cihazın üretime geçmemesinin nedenlerini bize anlatıyor. Yüksek basınç nedeniyle kendini kapattığını, alçak basınç nedeniyle kendini korumaya aldığını, yine cihazın içerisindeki bazı arızaları panosu yardımıyla anlayabiliyoruz. Ayrıca cihazımızın bir flatörü yer almakta. Bu flatörü 5 ya da 10 tonluk bir deponun içerisinde salladığımızda flatör yukarı doğru kalktığında cihaz kendini otomatik olarak kapatmakta. Flatör aşağı doğru düştüğünde cihaz tekrar üretime geçmektedir. Suyun niteliğine göre cihazın giriş kısmına kum filtre, karbon filtre ve benzeri ön filtrasyon yöntemleriyle ön filtreler koyarak membranların kullanım süresinin daha uzun olmasını, üretilen suyun kalitesinin daha iyi olmasını sağlayabiliyoruz. Eğer yüksek iletkenlikte bir su varsa Cihaza antikalant dozlayarak cihazın membranlarının tıkanmasını da engelleyebiliyoruz. Eğer normal su seviyesinde bir su ise bu, girişine yumuşatma cihazı konulması cihazın verimli çalışması açısından daha iyi olacaktır. Daha detaylı bilgiler için suyunuzun değerleriyle birlikte ücretsiz keşif ve ücretsiz fiyatlandırma için lütfen bizi arayın. Spring Water sağlıklı günler diler.